Merhaba değerli izleyicilerimiz. Canım Annem dizisine hoş geldiniz. Melek Asude'ye hamile olduğunu söyledi. E, fakat tabii ki Asude buna inanmayıp Melek'i hastaneye götürdü ve test yaptırdı. Fakat e, test sonuçlarını hastanede Ayşe değiştirdi. Asude Melek'in hamile olduğunu e, Murat'a söyledi ve Murat gerçekten büyük bir şok yaşadı. Fakat Murat tabii ki Melek'in hamile olduğuna inanmıyor ve bir dahaki bölümde ise Melek'i hastaneye götürecek ve bu yalanı ortaya çıkarmak isteyecektir. Fakat Melek bir süre daha bu yalanı devam ettirmeyi başaracaktır. Murat ile Asude ise bir süre Melek'in hamile olduğunu Nazlı'ya söylemeyecek fakat Melek durmayıp bunu Nazlı'ya kendisi söyleyecektir. Nazlı ise Melek'in hamile olduğunu duyduktan sonra büyük bir şok yaşayacak ve Murat ile aralarına büyük bir soğukluk girecektir. Bu yalan ortaya çıkana kadar da Nazlı Murat'ı affetmeyecek. Öbür taraftan ise Ela tahminlerimize göre e, hafıza kaybı yaşıyor ve şu an hiçbir şey hatırlamıyor. Bir dahaki bölümde ise Furkan Ela'nın e, o hastanede olduğunu öğrenecek ve Levent'in peşine düşecektir. Bugünlük bu kadardı. İyi seyirler.